Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese sağlıklı, bol yavrulu hobiler diyelim. Siz tabi bunları sabahleyin gördünüz zaten. Betalarımız sağ salim büyüyorlar. Maşallah demeyi unutmayın. Ondan dolayı gördüğünüz gibi şöyle hortumu takip edelim. Bu akvaryumumuzu boşalttık. 60 litrelik bir akvaryum. Dere kumu ve lav kırığı koymuştum. İçinde salyangozlar, vatozlar olduğu için genellikle aşırı derecede kirlendi. İçinde de sadece pipo filtre olduğu için cüce vatozları diyorum. Betaları bu akvaryumda boylandırmaya karar verdim. En son zaten içinde imbellisler vardı bunun içinde. Ha doğru. Cüce vatozlar vardı imbellislerin birlikte ve yine işte salyangozlar vardı. Ondan dolayı aşırı derecede kirlendi. Şöyle gösterecek olursak yani şurası simsiyah karıştırdığımız zaman. Bir de üstüne zaten dış filtre olmadığı için fazla da bir dip çekimi yapmıyordum hani. Az balık olduğu için de ve dere kumu, lav kırığı gibi büyük taşlar olunca da pislikler sürekli aşağı gidiyor. Dip çekimi yaptığın zaman da bunları çekemiyoruz. Ondan dolayı aşırı derecede kirlenmişti. Betaları buraya almadan önce bir bu akvaryumu tekrardan kurmak istedim. Ondan dolayı içindeki cüce vatozları işte bitkileri falan çıkarttım. Daha sonra şimdi salyangozları seçiyorum. Arkadaşlar dediğim gibi bakın. Mesela bakın ölmüş yani. Yapacak bir şey yok. Bakın şu ana kadar 15 tane şey seçebildim. Salyangoz seçebildim. Ramson. Yani şu yarasa kulaklar, yani bir nevi adi olarak geçenleri zaten hiç daha göremedim. Ama bir tane daha gördüm. 2. Bunları seçmeyeceğim. Onlar Ramson'dan daha şey yapıyor. Şu anda 14, 15 tane, 16 tane salyangoz buldum. 60 litre akvaryumun içinde arkadaşlar bakın. Şimdi arıyorum. Salyangoz arıyorum yani düşünün. Şeyleri, imbellisleri bu akvaryuma koyduğumdan beri, yani bu akvaryumu bir dakika şu kapıyı kapatayım. Bu akvaryumu kurduğumdan beri belki 4, belki 5 ay, belki daha fazla oldu. Ve içinden zaten 3-4 tane Ramsorn atmıştım. Bir iki tane salya minare falan atmıştım. Hani minareler büyük ihtimalle zaten şu anda kumun içindelerdir. Veyahut da onlar fazla ürememiştir. Onlar dişili erkekli mi, tek cinsiyet mi onu bir türlü çözebilmiş değilim. Hani şu anda 16 tane şey bulabildim arkadaşlar. Salyangoz bulabildim. Şimdi sizi durdurayım. Ben suyu çektim böyle. Yani çünkü şöyle baktığınız zaman gözükmüyor. Şöyle.
Suyu iyicene indirdim. Yukarıdan saçacağım böyle. Yani 4-5 ayda 60 litrelik bir akvaryumda imbellisleri çıkarttığımdan beri bir ay oldu. Yine bakın bir ay. Bir ay içerisinde bu akvaryumun içinde kaç tane Ramshorn oluşmuş bir bakalım sizlerle. Hani Ramshornlara minareler olsun, diğer o yarasa kulakları olsun aşırı derecede ürüyor, lanet, adi salyangoz gibi bir şey bilmem ne falan filan dedikleri salyangozlara bir bakalım. Bizim akvaryumumuzda hani salyangozları tanıyan bir kişinin, yani tanıdığımı düşünüyorum, bir kişinin akvaryumunda bakalım ne kadar üremişler 4-5 ay içerisinde. Şöyle attım salyangozları göstereyim arkadaşlar. Yani 14-15 saymıştık galiba. Sizi durdurduktan sonra da, sizi kenara aldıktan sonra da bir 3-4 tane daha buldum. Hadi 20 tane bulmuş olayım. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Bunu şu ışıkları alacağım, pipo filtreyi alacağım, akvaryumu alacağım ve banyoya götüreceğim. Banyoda kumu falan yıkarken yine çıkacaklar eminim. Ramshornlar az çıksa bile minareler daha fazla çıkacak. Minareler çünkü kendilerini kuma gömen salyangozlar oldukları için. Bakalım orada da yıkarken ne kadar çıkacaklar. Orada da bir bakalım. Şimdi arkadaşlar bu akvaryumun kurulumunu hatırlayanlar olursa en altta torf, üstüne lav kırığı, üstüne de dere kumu eklemiştik hani. Bizim o zaman kullandığımız lav kırıkları büyüktü bakın. Ne yaptık burada? Birkaç defa karıştırdık. Normal şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim. Kuru yemiş, karışık kuru yemiş yerken böyle bir çalkalarsınız da büyük iri taneli olanlar yukarı çıkar ya hani. Onun hesabı gibi, onun gibi düşünün. Şöyle bir karıştırdığınız zaman iri taneler yukarı, hafif ve iri taneler diyelim. Yani lav kırıkları yukarı çıkar. Şu şekilde suda da tuttuktan sonra bu şekilde şöyle elinize zaten yapraklar falan yapışacaktır. İlk olarak bu şekilde lav kırıklarını tekrar burada suyun içinde, ben şu anda elim şey yaptığı için çeşmenin altında lav kırıklarını tekrar suya tutup geri böyle aktarırsanız yavaşça elinizdeki torflar falan da kalacaktır. Bu şekilde iri taneleri de, yani lav kırığı ve dere kumu veyahut da lav kırığı hagen kullanmış olabilirsiniz. Başka ne kullanmış olabilirsiniz? Ya bunun gibi genel olarak lav kırığı diğer akvaryum beraber kullanıldığı zaman karışıyor ve ayıklaması sıkıntı oluyor. Bu yöntemi kullanarak, yani suyu da yıkadıktan sonra şöyle bir karıştırdıktan sonra lav kırıkları yukarı çıkacaktır.
Daha sonra da buradan bu şekilde alıp lav kırıklarını istediğiniz gibi ayırabilirsiniz. Bunu da yaparken, işlemi yaparken bu şekilde değineyim dedim. Şimdi lav kırıklarını ben bir ayırayım ayrı poşete. Daha sonra dere kumu kalacak. İçinde tek tük lav kırıkları kalacak. Onları da yıkarken yine lav kırığı poşetimiz burada yanımızda olacak. Onları da gördükçe, elimize geldikçe lav kırıklarını da ayırmış olacağız. Lav kırığı ve dere kumunu bu şekilde ayırmış olacağız. Ancak şu şekilde torfun içinde kalan kumlar var. Onları nasıl ayıracağız? Onu bilmiyorum. Yaparken beraber bakacağız. Şimdi bunu ben bir yıkayayım güzelce. Hem de ayırayım. Ne yaptık arkadaşlar? Bunun içinde kalanları da komple, zaten şu kadarcık bir şey kalmıştı. Komple şey yaptık. Normal işte torf vardı zaten. Torflar gördüğünüz gibi döküldü işte. Giderden toplayıp toplayıp aldım. Salyangoz mu gördün mü? Aha, alın bir tane salyangoz ama ölmüş. Giderden toplayıp toplayıp buraya koydum. Su berraklaşana kadar. Yani şu şekilde işte karıştırdık. Zaten çer çöp olduğu zaman bakın zaten uçuştukları için çer çöpler daha hızlı bir şekilde gidiyor. Şimdi bu lav kayasıyla dere kumunu da tekrardan ayıracağım. Birkaç defa daha yıkayıp. Bu arada arkadaşlar iki tane mine salyangoz buldum. Onları da zaten geri kuçeğin içine koydum. En son akvaryuma koyarken zaten şişede göreceksiniz kaç tane salyangozu olduğunu. Bakın yani salyangozlar var ama ölüler. Olay yani elinizin altındaki canlıyı tanımakta. Eğer siz fazla yemleme yapıyorsanız, yine dediğim gibi suyu kapatayım. Eğer siz fazla yemleme yapıyorsanız, akvaryumunuzda hastalıktan veyahut da su değerlerinin bozuk olmasından kaynaklı balık ölümleri olup da siz bunun farkında olmuyorsanız, bitkileriniz çürüyorsa ve bunlar salyangozlara besin olarak gidiyorsa eğer, bu salyangozlar doğal olarak hani ortam şartları, atıyorum mesela bir balık için kolay üreyen bir balıkla zor üreyen bir balık arasındaki fark ortam şartlarını yaratabilmektedir. Bu balıkların da ortam şartlarını yaratmak çok kolay. Çünkü atıyorum sıcaklık aralığı çok geniş, pH aralığı çok geniş, bilmem ne çok geniş, yani çok birçok su değerinde yaşayabiliyorlar. Çok rahat bir şekilde yaşayabiliyorlar. Ondan dolayı da çok rahat ürüyorlar. Siz bunlara bir de besin olarak güzel besin verdiğiniz zaman, fazla besin, yani balıklara fazla yemleme, dediğim gibi işte balık ölümleri, bitki ölümleri yaşayıp da Bu canlara fazla şey oluyorsa eğer, besin üretiliyorsa akvaryumda doğal olarak bu hayvanlarda aldıkları besini büyümeden sonra doğal olarak üremeye harcayacaklar. Bu her canlının şeyi. Önce büyümek için harcar bu kullanır bu besini. Daha sonra da üremek için kullanır. Bundan dolayı eğer fazla beslenmeye, yani akvaryumunuz tamamen sizin elinizde olan bir şey. Bu dediklerimi yapmazsanız, dengeli bir akvaryum kurarsanız, gördüğünüz gibi 6 ayda 20 tane Ramson salyangoz çıkartabildim akvaryumdan. Hadi kumun içinde de göremediklerim olsun, 40 tane olsun yani. Yani nasıl yapıyorlar, nasıl ediyorlar bilmiyorum. Hani camlar zımazık salyangoz dolu oluyor hani. Nasıl beceriyorsunuz? Ya aşırı derecede yemleme yapıyorsunuz ya bir şeyler. Yani akvaryumunuzda ters giden bir şey var o salyangozlar. Tamam bakın rahat yürüyor. Ancak bu kadar çok üremesinin sebebi akvaryumunuzda ters bir şeyin olmasıdır. Neyse şunları ben bir ayırayım. Çok konuştuk yine. Ondan sonra akvaryumu kurarken devam edelim. En sonunda temizlik bitti arkadaşlar. Bizim videomuz da bitecek şimdi. Şöyle göstereyim. Dere kumu, lav kırığı, akvaryumumuz, burada ışığımız falan işte böyle. Çok gözümü çok aldı ya. Şunu şöyle çevireyim de. Şöyle. Kurulum arkadaşlar başka bir videoda gelecek. Çünkü hem video uzayacak hem de şu anda karar vermedim tam olarak. Hani suyunu doldurup bırakacağım. Suyunu doldurup filtresini takıp bırakacağım. Çünkü kurulumda dere kumu mu kullansam, hagen mi kullansam, tabanda lav kırığı kullansam mı kullanmasam, büyük ihtimalle lav kırığı kullanmayacağım. Belki kullanabilirim. Ama yavru tank olacağı için zaten sürekli dip çekimi yapacağım. Ondan dolayı lav kırığı kullanmayacağım. Lav kırığı mı hagen mi kullansam ona emin değilim. Ne yapacağım ne edeceğimi düşünmediğim için bugün bir anda aklıma geldi, esti ve dağıttım hani. Ondan dolayı zaten şu balıkları falan da buraya almayacağım. Tekrar buraya alacağım. Burayı komple sıfırdan kuracağım. Daha sonra bakteri kültürü falan oturduğu zaman canlıları yavaş yavaş buraya ekleyeceğim. Neyse, görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Şöyle yavru cücelerimize veda edelim size. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Herkese sağlıklı, bol yavrulu hobiler. Şöyle şunlar da şöyle dizilmiş tek sıra adamı döveceklermiş gibi bakıyorlar ha. Görüşmek üzere arkadaşlar.